Merhaba değerli üreticilerimiz. Artık zeytinde verilen emeklerin gözle görülür bir zamana gelmiş bulunmaktayız. Çiçekleme dönemini bitirip artık tanelerin belirleştiği, tanelerimizin görmüş olduğumuz bir evreye ulaştık, Allah'a şükürler olsun. Bu dönemde yapmamız gereken önemli kritik ve püf noktalarımız var. Bunun için sizlere güzel bir video hazırlayıp bu videoyla karşınıza çıkıp bunları dile getirip sizleri bilgilendirmek istedik. Evet değerli üreticilerimiz, yıl boyunca e, zaman zaman yapmış olduğumuz uygulamalarla bitkimizin ihtiyacı olan makro ve mikro elementlerle birlikte haşere ve zararlarla mücadelemizi gerçekleştirip artık zeytinde altıncı uygulama dönemine girmiş bulunmaktayız. Buradan da tüm üreticilerimize e, duyuruyoruz. Çiçeklenme sonrası tanelerin belirlendiği altıncı uygulama dönemimiz başlamıştır. Değerli üreticilerimiz, e, bu dönemde dikkat etmemiz gereken belli başlı hususlar var. Artık meyve tanelerimiz belirlendi. Bu tanelerimizi döktürmemek için, e, beslemek için ve hastalık ve zararlara yakalatmadan verimli bir hasat gerçekleştirmemiz için yapmamız gereken önemli, e, kritik bir döneme girmiş bulunmaktayız. Değerli üreticilerimiz, e, bu dönemde rastlayacağımız zeytinimize, hasatımıza veya mahsulümüze zarar verecek belli başlı zararlarımız mevcut. Bu zararlarımız nelerdir? Pamuklu bit, zeytin güvesi ve zeytin sineği. Bu üç zararlının vermiş olduğu durum bizdeki verim artışındaki verim kaybımızı e, bayağı bir şekilde etkileyen unsurlardan birkaçı. Bu dönemde dikkat etmemiz gereken en büyük etkenlerden biri de oluşturmuş olduğumuz taneleri güzel bir şekilde besleyip e, büyütmeye yönelik bir uygulama gerçekleştireceğiz bu dönemde. E, akıllara bu soru geliyor bu sefer. Bölgemizde gerçekleşen aşırı bir şekildeki dökümler geliyor. E, bu dönemde yapacağımız uygulamalar ile önümüzdeki süreçteki dökülmelerin de kısmen önüne geçmiş bulunacağız inşallah. yedinci uygulamada da bu dökümlerle ilgili yapacağımız kritik uygulama bizim e, zararımızı minimum şeklinde düşürecektir. Değerli üreticilerimiz, havaların, iklimlerin değişiklik göstermesiyle gece gündüz sıcaklık farklarının oluştuğundan dolayı bitkilerde gerçekleşen bir stres durumu var. Yılın getirmiş olduğu kuraklıkla birlikte e, bitkilerdeki gerçekleşen bu durum e, çoğu bölgelerimizde olumsuz durumda etkilemektedir. E, bu dönemde de çiftçilerimize gereken, yapmamız gereken uygulamaları zamanda yapmasını e, tabii ki önemli rica ediyoruz.
Değerli üreticilerimiz, altıncı uygulamada yapacağımız uygulamalarla tanelerimizi güzel bir şekilde güçlendirip, sapkanlığı oluşturup ve meyveleri iriltmeye yönelik çalışma gerçekleştireceğiz inşallah. Tabii bu süreç içerisinde periyodik olarak gerçekleştirmiş olduğumuz arazi kontrollerimiz de devam edecektir. Sizler bizlere ulaşıp e, arazi kontrolleri için randevularınızı oluşturabilirsiniz. Allah kısmet ederse e, ilerleyen zamanlarda kontrollerimize başlayacağız inşallah. Bu dönemde gerçekleştireceğimiz uygulama gerçekten kritik bir uygulamaya sahip. Dikkat etmemiz gereken hususlar var. Ee, sizlerden ricam elimizden geldiği kadar ilaçlamalarımızı ve uygulamalarımızı sabah serinde veya akşam serinde gerçekleştirmemizdir. Ee, en büyük dikkat edeceğimiz hususlardan ikincisi ise bu dönemde gerçekleştiğimiz e, hastalık ve zararlardır. Biraz önce bahsettiğim gibi bizim verimimizi etkileyen en büyük unsurlardan birkaçını e, bu dönemde rastlayacağız. Burada alacağımız önlemler ileriye yönelik atacağımız en güzel adımların e, başlangıcı olacaktır. Bu dönemde gerçekleştireceğimiz uygulamalarla güzel bir şekilde hasata doğru yol alacağız inşallah. E, tüm üreticilerimize bereketli sezonlar dileriz. Tüm üreticilerimizin emeğine, eline, koluna sağlık diyoruz. Kafanıza takılan herhangi bir durumda soru işaretlerinde bizleri arayıp detaylı bilgi şeklinde alabilirsiniz. Buradan tüm üreticilerimize bereketli sezonlar diliyoruz efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.